Arkadaşlar merhabalar. Ee, daha önce avuç taşlamada cırt zımparayla bileme yapmıştım. Ve bilemenin olmasının e, e, çok zor olacağını, hatta bilemenin olamayacağını belirtmiştim. Orada birkaç arkadaş bana e, cırt zımparayla deneme, e, flap diskle dene, o daha iyi yapıyor demişlerdi. Şimdi ben e, biraz denemeler yaptım bununla. Bununla da olmadığını e, fark ettim. Onu da size göstermek istedim. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. E, bununla ilgili çok video gördüm. E, maalesef e, yani bıçak bilendiğini iddia eden ama e, çekilen videoların hemen hemen çoğuna baktım. Çoğunda çizik gidermek için herhangi bir şey kullanmamışlar. Direktmen kesmeye geçmişler. Kimisinde de çizik gidermek için kullanmışlar ama e, yani çiziği gidermesine kullanmasına rağmen çok video kesik kesik gitmiş. E, ve bıçağın bütün yüzeyini zımparalamışlar. Yani işin gerçeği bıçak bilemeyi bilmeyen insanlar e, el yaptıkları için bu işi e, bıçak bilendiğini iddia etmişler. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, nacizane uzun yıllardan beri kendi çapımda bıçak bilemeye çalışıyorum. Şimdi bunu da az sonra göstereceğim. Bunda ya da cırt zımparada ya da başka bir aparatta bıçak bileyebilmeniz için bıçak bileme kurallarına uygun olarak e, bıçağı bileyebiliyorsanız eğer ona biz bıçak bilemeye uygun deriz. Şimdi biz bunda bıçak bilediğimizde eğer e, açı kaçıyorsa, yani o yirmi derecelik yirmi iki derecelik bıçağın et kalınlığına bağlı olarak bir açı var. O açı kaçıyorsa, tutturamıyorsanız o bıçak bilemenin bir anlamı yok. Eğer yüzünü komple tıraşlıyorsanız, bıçağı inceltiyorsanız, bıçağı perişan ediyorsanız ona siz istediğiniz kadar bıçak bileme deyin, o bıçak bileme değildir. Şimdi ben e, biliyorsunuz genelde iki, ikili ya da üçlü yöntem olmazsa olmazdır. Eğer e, bıçak biliyorsanız bir, bıçak çapak oluşturmak için zımpara ya da taş kullanırsınız. İkincisi de gıla almak için keçe ya da girit taşı ya da buna benzer e, gıla alma aparatları kullanırsınız. Bu olmazsa olmazdır. Hatta buna bile dikkat etmeyen çok insan var. Kimisi direktmen flap diskte bıçak bileyip kesmeye geçiyor. E, bu da doğru bir şey değil. Çünkü kesemezsiniz. Ağzında gıla olduğu için o kesmez. Kestiğini zannedersiniz. O yüzden şimdi ben ikili yöntem olarak zımpara ve gıla, şu gördüğünüz keçeyi arkadaşlar kullanacağım. Ve bakalım ne kadar işlev, işlevsel olacak görelim. Aynı bu bıçakla, bu zımparayla bıçak biledikten sonra hem e, sebze kesme hem de kağıt kesme testi yapacağım. Biliyorsunuz bıçak bileme, bilemede en çok biz kağıt testini kullanıyoruz. Eğer kağıt testi iyi kesiyorsa her şeyi keser arkadaşlar. Kılı dahi keser. Ama meyveyi kesen bir bıçak kağıdı kesmiyorsa demek ki iyi bir bileme olmamış demektir. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar önce zımparamızı takalım. Devir ayarlı bu. Ben devrini yükseğe getirdim. Çünkü yavaş devirde bilemek çok zor. Yavaş devirde de bilebilirsiniz ama üç aşağı beş yukarı aynı sonucu verir.
Evet. Arkadaşlar şöyle elimde iki bıçak var. Daha önce denemeler yaptığım bıçak bakın. Bunda denemeler yaptım. Açık kaçtığında bakın komple tıraşlamış oluyorsunuz. Şimdi bu dene, burada denemediğim bir bıçak. Bakın görüyorsunuz. E, yüzeyi pürüzsüz ve temiz. Orijinalde olduğu gibi duruyor. Açık kaçtığında ne hale gelecek göreceğiz hep beraber. Şimdi başlayalım. Bununla başlayacağım. Evet. Şimdi bıçağımızın yüzeyini göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bazı yerde ince, bazı yerde kaba bir açık kaçmaları var. Şöyle ters çevireyim arkadaşlar. Bakın zımparamız yukarıya kadar geldi. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. Komple bakın yüzeyini yedi. Tamam burayı biledim ama fark ettiğiniz gibi üstleri de komple yemiş oldu. Yani çünkü açıyı tutturamıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar biraz ısındı. Bu da bu böyle bir özellik var. Çünkü bıçağa hakim olmak istiyorsunuz. Bıçağa hakim olmak istediğiniz için de tutuyorsunuz mecburen. Tuttuğunuz zaman da e, kaçmasın diye bıçak tuttuğunuz için, değdirdiğiniz için de aşırı derece ısınma yapıyor. Az önce bakın elimi bile değiremedim. Yani hemen suya batırmam lazımdı. Ama ben bunu sırf siz görün diye yapıyorum. Çünkü o tür videolarda çoğunlukla kesme kesme ile yani videoyu kese kese gidiyorlar. Yani işin gerçeğini görün diye söylüyorum. Şu anda arkadaşlar gılağı oluştu. Ama bıçağın haline bakın. Bir de o tür videolarda sürekli sürte sürte devam ediyorlar. <laughs> Bu da bir yanlış bir şey. Şimdi ben gılasını oluşturdum ama performansı gılasını söyleyeyim nasıl. Şimdi hep beraber göreceğiz. Şimdi gıla, gılaya geçmeden önce diğer bıçağı da bileyim arkadaşlar. Daha önce bakın denediğim bu e, flap disk'te denediğim bıçağın halini görün diye gösteriyorum. Çok perma perişan halde. Yani çünkü açı tutturamıyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi yine aşırı yeme meydana geldi ve ısınma meydana geldi. Arkadaşlar bıçak gidiyor elinizden. Yani o yüzden tutmak zorunda kalıyorsunuz ve bastırmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da metali aşırı ısıtıyor ve metalden fazla derecede yenmesine sebep oluyor. Şöyle tersten de göstereyim. Şimdi iki bıçağın da glasını alacağım. Test sonuçlarını görelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bıçağımızın glası düştü. Hemen bunda hızlı bir şekilde arkadaşlar. Önce sebze testini yapacağım. Şöyle yakından gösterelim. Önce bir sebzemizi, patatesimizi arkadaşlar kesme testi yapacağım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kesiyor. Ama biz bu bıçağı keskin bıçak demiyoruz arkadaşlar. Hemen kağıt testine vuracağım. Evet arkadaşlar, kağıdımızı da çok güzel şekilde keserse bilenmiş bir bıçak olacak bu. Takılıyor gördüğünüz gibi. Fark ediyorsanız eğer kağıdı kesemiyorum arkadaşlar. Biraz kesiyor ama sonra yırtarak devam ediyor. Evet. Sonuç ortada arkadaşlar. Hem bıçağımızın yüzeyi perişan oldu.
Hem bıçağımızın yüzeyi perişan oldu, hem ağzı perişan oldu. Tamam, sebzeyi kestik, gösterelim şöyle. Sebzeyi kestik ama bu bileme değil arkadaşlar. Bu yani kusura bakmayın, kaba bir tabirle bıçağın canını çıkarma yani. Bıçağı öldürme. Hem ısıtarak öldürme hem perişan ederek öldürme. Yani bu bıçağın yüzeyine baktığınız zaman çok kötü bir halde. Yani bu, bu şekilde bıçak bilediğini iddia edenler maalesef e, bu işin erbaplarına da saygı duymuyorlar. Çünkü çok iyi ustalar var. Tavsiyem onları arasınlar, sorsunlar. Bıçak nasıl bilenir? Onlara danışarak sonra bıçak bilemeye geçsinler. Yani bu şekilde olmaz arkadaşlar. Şimdi diğer bıçağı da hemen test yapalım. Arkadaşlar bunun glasını almayacağım. Çünkü bazı arkadaşlar flap diskte bile bilemez. Hemen sebze kesiyor. Kesebilir mi? Kesersiniz. Ama e, doğru bir yöntem değil. Hemen gösteriyorum. Bakın gördünüz değil mi? Glasını almadım ben. Glasını almama rağmen kesti değil mi? Ama ne diyorlar mesela? Jilet gibi keskin bıçak. Hayır, jilet gibi keskin bıçak bu değil arkadaşlar. Tavsiyem bu işin erbaplarına sorsunlar. Bakın şu an ağzında gılağı duruyor. Ama buna rağmen kesiyor gördüğünüz gibi. Demek ki neymiş arkadaşlar? Yani bu şekilde bıçak bilemek çok sağlıklı değilmiş. Yani patatesi kesmesi, domatesi kesmesi ya da başka bir şeyi kesmesi o bıçağın bilendiğini, keskin olduğunu göstermez. Nacizane tavsiyem bu işi yapacak olan arkadaşlar bu konuda insanlara yol göstermek istiyorsa en azından bu işin erbaplarına, ustalarına danışsınlar. Ona göre bıçak bilemenin doğru yöntemini öğrensinler. Ona göre video çeksinler. Bir de arkadaşlar nacizane fikrimi söyleyeyim. Bu tür taş motorunda bu ikinci bileyişim hiç randımanlı bir şey değil. Tavsiyem bir taş motoru alsınlar. Bir yerinde altmışlık ya da seksenlik kumlu bir taşla, bir yerinde de gıla almasıyla, gıla alma bir keçesiyle ya da herhangi bir e, girit taşı da olabilir, fark etmez. Çok güzel şekilde bıçak bileyebilirsiniz. Doğru yöntem de bu olduğunu söyleyebilirim rahatça. En basitinden yani en basitinden bununla bile bıçak bileseniz doğru yöntem olarak söyleyebiliriz. Ama bunlar doğru yöntemler değil. Hem tehlikeli. Fark etseniz ben bile zor zapt ettim arkadaşlar. Elim yatkın olmasına rağmen. Yani bu çok sıkıntılı, sakat bir durum. Kendinize yararlayabilirsiniz. Ve insanlara bu şekilde bıçak bilemeyi göstererek onların da yaralanmasına sebep olabilirsiniz. Yani sırf video uğruna, insanlar izlesin uğruna tavsiyem böyle şeylere kalkışmayın. Doğru bir şey değil arkadaşlar. Arkadaşlar umarım faydalı bir bilgilendirme olmuştur. Herkese iyi günler, kolay gelsin.